Seçimlerin üzerinden yaklaşık 3,5 ay geçti. 4. aya doğru gidiyoruz. Sonuç belli oldu, mazbatalar verildi, işte bakanlar görevlerine başladı, milletvekilleri bile mecliste yeminlerini edip görevlerinin başına döndüler. Her şey yerli yerinde giderken şu sosyal medyada bunca zaman geçmesine rağmen bir türlü Cumhur İttifakı'na oy verenler Millet İttifakı'nın şercilerinden yakalarını kurtaramıyorlar. Yandaş diye suçlanan 27 milyon insan bugün Millet İttifakı'na gönül verenler tarafından sosyal medyada linç edilmeye devam ediyor. Kuru soğan yerim ama Erdoğan'a oy vermem diyen siz değil miydiniz? Sürünün. Ya bu cümleyi kullanan insana şöyle bakıyorum da diyorum ki ya ne kadar zavallı, ne kadar acınacak bir halde olduğunu fark etmemiş. 27 milyon seçmen için dış güçler sözünün ne anlama geldiğinin hala bilincinde değil bu insanlar. Ya arkadaş hakikaten siz nasıl olur da bu kadar kör olabiliyorsunuz ya? Hadi diyelim ki kör numarası yapanlardansınız. Biliyorsunuz kör numarası yapanlar bu ülkede iyi olan hiçbir şeyi istemezler. Onlar için Türk olmak bile bir utanç vesilesi. Adamların Türklere tahammülleri yok ya. Gitmiş oldukları Avrupa'daki ülkelerde bir Türk gördüklerinde rahatsız oluyorlar. Yanlarındaki eşlerine dönüp ya buralar hep Türk olmuş diye başka bölgelere gitmeye kalkışıyorlar. Bu körler her şeye kör. Bir de bunların yanında birileri var. Onlar da körle yatıp şaşı kalkanlar. Onların da bu fıtratta olduğunu kabul etmek lazım. Peki ya diğerlerine ne demeli? Ya arkadaş siz kör müsünüz, sağır mısınız? Amerika'daki televizyonlarda seçimlerle ilgili defaten yorumlar yapıldı. Yorumcular çıkıp dediler ki Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu'nu yenmedi. Erdoğan'ın yendiği CIA ve Amerika Birleşik Devletleri. CIA Erdoğan'ı kaybedebilmesi için Türkiye'de adeta kamp kurup aylarca mücadele etti diye itirafta bulundular. Şimdi Cumhur İttifakı'na destek verenler dönüp bu yorumlardan dolayı Millet İttifakı'na gönül verenlerin aslında Amerika'ya destek verdiklerini hiç söylediler mi? Hayır. Çünkü netice ortaya çıkmış, artık kimsenin bu konuyla ilgili yorum yapmasına gerek yok düşüncesi var onlarda. İlaveten kuyruk acıları yok. Bunlardaki kuyruk acısıdır bunları konuşturan. Ya mübarek dön biraz kendini sorgula. Ulan acaba ben bu oyu Amerika'ya verirken ülkeme ihanet etmiş olabilir miyim? Bir hayıflan, bir uykun kaçsın ya. Kaldı ki Erdoğan'a oy verenlerin derdi, tasası sadece bu değildi. Bir sürü sebep sayabilirim. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı Doğru bir tercih değildi. Bunu ben söylemiyorum ya, Meral Akşener çıktı kendini ortaya koydu. Ya kardeşim aday olma dedi. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili yapılan yorumlar istenilmediğini ortaya koyuyor. Kemal Kılıçdaroğlu ise hala diretiyor. Ben bir seçim daha Erdoğan'la yarışacağım. Yenilmeye doymuyorum diyor. Şimdi böyle bir adayla çıktığın zaman millet seni tercih etmiyorsa dönüp ağlamayacaksın. Bu başka bir sebepti. Bir sebep de PKK ile işbirliği yaptılar. Ben izlediğimde gerçekten hayıflanıyorum ya. Kandil'in elebaşları çıkıp demeç veriyor. Bu ülkenin bazı televizyon kanalları ve gazetelerde o demeçleri siyasi demeç olarak sunuyor bu millete. Hay tüküreyim sizin habercilik anlayışınıza. Ya Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde bu ve buna benzer yayın yapılırsa o televizyon kanalı bir daha yayın yapamaz. Bu tür haberleri sunan insanlar bir daha toplumun karşısına çıkarılmaz. Dünya dünya olalı böyle bir ihanet görmemiştir. Hakikaten bitmeyen hainlerimiz var ya. Emin olun bugün seçim olsa aynı şartlarda yine insanlar gider Erdoğan'ın etrafında toplanır. Kerhen de olsa toplanırlar. Kerhen diyorum çünkü millet son seçimden sonra Erdoğan'a oy verdiği için baya baya pişman. Bunu samimi bir şekilde itiraf etmek lazım. Neden pişman? Kandırılma duygusu, kazıklanma duygusu insanı zıvanadan çıkaran bir duygudur. Bunu herkes bilir. Bugün birçok kişi kandırıldığını düşünüyor. Özellikle genç nesil. Z kuşağı diyorlar ya. Seçim öncesi vaatte bulunuldu o çocuklara. Denildi ki vergiden muaf telefon ve bilgisayar almanızı sağlayacağız. Bugün dönüp o vaadi kuşa çevirdiler. Yerli bilgisayar olacak dediler. Peki o gençler ne diyor? Onlar da diyor ki he, siz bize oyun oynadınız öyle mi? Yerel seçimlerde hesaplaşırız. O hesaplaşma günü geldiğinde neyin ne olduğunu bu toplumun tamamı görmüş olur. Z kuşağı diye tabir edilen o gençlerin aşağı yukarı sayısı 13 milyon. Sayın Erdoğan'ın Kemal Kılıçdaroğlu'na attığı oy farkı ne kadardı? 2,5 milyon. Bizim bahsetmiş olduğumuz rakam 13 milyon. Buna bir de 10 milyona yakın emekliyi koy. Emekliler de çok ciddi manada bileniyor hükümete. Bize burada ihanet edildi diyenlerin sayısı az değil. Emin olun yeni bir parti çıksın. Bu bahsettiğim kesim o partiye destek versinler, tek başına iktidar olurlar. Gerek Z kuşağı gerek emekliler hükümete bilenmiş bilenmesine ama umarım muhalefet sadece susmayı becerebilir. Becerebileceklerini zannetmiyorum da işte benimki de bir umut.
Ha bu doğruları söyledim diye beni 9. köyden kovabilirler. Kovan kovsun. Doğru neyse onu söyleyeceğiz. Ya Allah aşkına hükümet yetkililerin söylemiş olduğu söze bakar mısınız? Bunlar daha iyi günlerimiz. Ya arkadaş daha ne yapacaksınız ya? Meraktan çıldıracağım ben. Hani çok bilinen bir hadisedir. Amerika'da idama mahkum edilen bir şahsa asılmadan önce soruyorlar. Kendini nasıl hissediyorsun diye. Mahkum diyor ki yani öleceğim ama beterin beteri var. İskemlesine tekme vuracak olan şahıs gülümsüyor. Diyor ki ya biraz sonra öleceksin. Yani bundan daha beter ne olabilir? Tam o sırada elinde tebligatlı birisi geliyor. Yeni yasa çıkmış. İdama mahkum edilenler asılarak değil kazığa oturtularak infaz edilecekler diye bir emir geliyor. O asılacak olan şahıs dönüp diyor ki ben demedim mi beterin beteri var diye. Tam da o mesele. Bunlar daha iyi günlerin sözünüzdeki kasıt ne ola ki? Ya <laughs> bizi kazığa mı oturtacaksınız? Nedir yani? Bir kilo kırmızı etin kilosu olmuş 400-500 lira. Bundan daha beter ne olabilir? Benzinin litresi olmuş 37 lira. Bundan daha beter ne olabilir? Ki biz petrol bulmuştuk değil mi? Petrol bulma müjdesi aldık. Bizim benzin %100 zamlandı. Doğalgaz müjdesi aldık. Doğalgazı %200 zam geldi. Ha eğer beterin beteri var cümlesi kışın gelecek olan doğalgaz faturaları ile ilgili ise o zaman şu soruyu ister istemez sormak durumunda kalıyor insan. Ya arkadaş bir sene bu doğalgazı bize niye bedava verdiniz ya? Ya biz öderdik. Şimdi bu yapmış olduğunuz kaşıkla verip tencereyle geri almak değil. Bunu yapıyorsanız yarın öbürsü gün milletin karşısına hangi yüzle çıkıp oy isteyeceksiniz? Ya da biz çıkıp hangi yüzle sizi savunacağız ya? Valla şahsen benim savunacak yüzümün olacağını zannetmiyorum. Bu mahallede bulunanların neredeyse tamamı da benimle aynı fikri paylaşıyor. Kurulduğu günden beri AK Parti'ye oy veren, Cumhurbaşkanı Erdoğan için canını vermeye hazır olan insanlar bile bugün bu noktadalar. Bunu bir türlü iktidar anlamıyor. Ben ezelden beridir hep söylüyorum. İktidarın yapmış olduğu hataların sayısı azımsanmayacak kadar çok. Bu hatalarla iktidarın 21 sene görevde kalması mümkün değil. Ancak bizde bir muhalefet var ki evlere şenlik. Sebze meyve astronomik şekilde zamlanıyor. Bunun feryadı ortaya konulurken bir bakıyorsunuz ki tonlarca patates çöpe atılıyor. Kavun, soğan, domates. Ya bu bir nimet lan.
Biz toplum olarak yerde görmüş olduğumuz bir parça ekmeği öpüp alnımıza koyup uygun bir yere koyan bir milletiz. Nimete olan saygımız bu kadar bilinirken bu çöplere atan insanlarla ilgili nasıl bir tepki ortaya koymamız lazım? İktidara destek vererek tepki ortaya koyuyoruz. İktidar da bundan nemalanıyor. Dönüp diyor ki ya ben ucuz veriyorum ama bu hayasızlar götürüp millet ucuz yemesin diye çöpe atıyor. Bu algıyla geldiği zaman insanlar ister istemez dediğim gibi kerhen de olsa iktidara destek veriyor. Muhalefet çıkıp bugün her şeye zam yapıldı kardeşim diye kıyameti koparacağına dönüp belediyeler içerisinde astronomik zamlarla milleti çılgına çeviriyorlar. Başka illeri bilmem ama İstanbul'da ulaşım %200 zamlanmış. Sadece bu zam olsa millet sineye çeker. Son günlerin gündemi olan şey ne biliyor musunuz? Gebze ile Harem arasında giden gelen minibüsler artık Küçükyalı'dan geri dönüyor. Harem'e giden minibüs yok. Oradan yeni bir minibüse biniyor vatandaş. İkinci bir ödeme yapıyor, Harem'e ulaşıyor. Aynı şey Kadıköy için de geçerli. Kadıköy ve diğer semtlerdeki minibüs hatlarını da aynı şekilde Küçükyalı'da sonlandırıyorlar. Oradan minibüsler geri dönüyor. Hop aktarmaya. Atadan dededen CHP'li olanlar bile Ekrem İmamoğlu'na isyan ediyor. Ya bu nasıl bir şey diyor. Arkadaş bu kadar zam yapılmasına rağmen nasıl olabilir de bizim hayatımızı bu kadar kabusa çevirdi? Aha buraya yazıyorum. Önümüzdeki yerel seçimlerde Ekrem İmamoğlu aday olursa bunun hesabını Ekrem İmamoğlu'na sorarlar. Denemesi bedava. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden birkaç tane yetkili Kartal tarafına geçsinler, bir minibüste yolculuk yapsınlar. Sessizce o milletin tepkisini dinlesinler. Ne küfürler ne küfürler. Ben burada söylemeye utanıyorum. İşte iktidar bunlardan nemalanıyor. Vatandaş diyor ki herkes zam yapıyor. Değişen bir şey yok. Yine de istikrara vereyim de devam etsin bari. Hayat pahalı, hayat pahalı. Hepimiz şikayetçiyiz. Hayat pahalılığından dolayı bugüne kadar iktidarda kalan tek bir siyasi parti bulamazsınız. Ancak AK Parti kalıyor. Niye? Çünkü marketçiler fiyatlarla oynayarak iktidarı adeta besliyorlar. Ya bir yerde çayın fiyatı 5 lira, başka bir yerde 15 lira, başka bir yerde 30 lira. Bir petrol istasyonuna gidiyorsun, Red Bull'un tanesi 25 lira, Topkapı'ya gidiyorsun 100 lira. Ya bu fiyat farkının hükümetten kaynaklandığını kimse bu topluma anlatamaz. Anlatılamadığı için de toplum dönüp diyor ki bu zamların iktidarla bir alakası yok. Bu zammı yapan marketçilerdir. Halka eziyet eden bu marketçilerin yok olabilmesi için de biz iktidara yine yeniden destek vereceğiz diyorlar. Bu noktada gönül isterdi ki iktidar toplumun bu ihtiyacını karşılayabilsin. O marketler için gerekli önlem alabilsin. Yok, onlardan da tık yok.
Olan yine sana bana oluyor. Dönün televizyon haberlerine, gazetelere bak. Son günlerde ev sahibi kiracı cinayetlerine bak. Millet birbirini öldürüyor ya. Kiracıyı dinliyorsun, kiracı haklı. Ev sahibini dinliyorsun, o da haklı. Peki bu toplumu temsil için görev verilen o 600 milletvekili ne iş yapıyor? Hiç. En ufak bir önlem ya da tedbir yok. Varsa yoksa kendi koltuklarını muhafaza etmek. Yahu ana muhalefet partisine bakıyorsun, kongre çalışmaları için birbirleriyle kavga ediyorlar ya. La dönün millete bakın. Milletin düşmüş olduğu bu sıkıntıyı bertaraf edecek iki tane hamle ortaya koyun ya. Ama ne gezer? Hal böyle olunca da hakikaten bazen boşu boşuna konuştuğumuzu falan düşünmeye başladım. Umarım boş konuşmuyorumdur. Umarım iktidar bir önlem alır. Yine umarım muhalefet bu işin önüne geçmek için adam gibi muhalefet olur. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.